Baba yas sonlandırma adına hazırladığım bu çalışmada hem babanızın giden ruhunu hem de kalan sizi özgürleştirmek ve bedeninizi iyileştirmek adına size iyi geleceğine inanıyorum. İnşallah bütüne katkı olur. Bu yasın ağır yüküyle yaşamak yerine bedeninize olan etkileri ortadan kaldırmak ve kendi ruhunuzu iyileştirmek adına yapmanız faydalı olacaktır. Birkaç günde bir kez hiç duygunuz kalmayana kadar bu çalışmayı yapmanızı tavsiye ederim. Öncelikle ototelkinden başlıyoruz. Ben şu an bulunduğum tarihi söyleyeceğim. Siz hangi tarihteyseniz onu söyleyebilirsiniz. iki bin yirmi üç Ekim ayında anladım ki ben babamın gidişini kabul edememişim. Onu ışığa gönderememişim. Ona da kendime de eziyet çektirmişim. Bugün bunun farkına vardım. Yasımı bugün sonlandıracağım. Bugün babamla vedalaşacağım. Bu döngüyü bugün kıracağım. Ruhumun bu yarasını bugün saracağım. Gözlerinizi kapatın. Kocaman bir kamp ateşi hayal edin. Ateşin sıcaklığı, çıtırtısı, alevleri, ışığı yüzünüze yansısın. Bunları hissedin, imajı edin. Tamamen hissedene kadar bunu gözünüzde canlandırın. Babanız ölmeden önceki yaşınızı hayal edin. Ve babanız ölmeden önceki haliyle karşı karşıya geldiğinizi hayal edin. Babanızın yüz ifadesine bakın, tarif edin. Yüz ifadesi nasıl? Ne söylemek isterdiniz ona? Söyleyin. Şimdi burada karşınızda olsa ne söylemek istersiniz? Bunu ona söyleyin. Ve onun cevabını bekleyin. Cevap vermeyebilir, sadece bakabilir. Yüz ifadesi değişebilir, gülümseyebilir. Ya da size bir şeyler söyleyebilir, onu dinleyin. Şimdi dediklerimi tekrar edin.
Canım babacığım, yıllarca yasını tutarak sana acı çektirdiğimi yeni öğrendim. Döktüğüm her gözyaşıyla gözün arkada kaldığı için ışığa ulaşamadığını yeni fark ettim. Bunun için özür dilerim. Lütfen beni affet. Benim babam olduğun için sana çok teşekkür ederim. Seni çok seviyorum. Canım babam, seni çok özlüyorum. Senin de benim de iyiliğimiz için bugün sana veda ediyorum. Bu seni unuttuğum anlamına asla gelmez. Bugün fark ettim ki ben seninle vedalaşamadıkça sen huzur işin içinde ışığa kavuşamamışsın. Ben de bedenime eziyet etmişim. Biliyorum ki ben de ışığa kavuştuğumda beni kapıda karşılayacaksın. Yine kavuşacağız. Bana sarılacaksın. O güne kadar sana veda ediyorum. Canım babacığım. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki kimsesizlik, yalnızlık duygusunu ateşe atıp yok ediyorum. Sırtınızdan kocaman bir kütük alın çuvaldan. Ateşin içine atın. Yanıp kül olduğunu hayal edin. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki yetimlik duygusunu ateşe atıp yok ediyorum. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki ayrılık acısını, özlem, çaresizlik duygularını ateşe atıp yok ediyorum. Sırtımdaki simsiyah çuvalın içindeki yalnızlık, çaresizlik, kimsesizlik duygularının olumsuz etkilerini ateşe atıp yok ediyorum. İyice yanıp kül olduğunu hayal edin. Sırtımdaki adaletsizlik duygusunu ve sırtımdaki çuvalı da ateşe atıp yok ediyorum. Yanıp kül olduğunu hayal edin. Seni hiç unutmayacak olsam da bu yasın sana ve bana zarar verdiğini bildiğim için bugün bu yası sonlandırıyorum. Bu asla seni unutmak anlamına gelmiyor. Seni onurlandırıyorum. Seni seviyorum. Bir gün sana tekrar sarılacağım. Ellerini tutacağım. Kokunu hissedeceğim. O güne kadar elveda demek zorundayım babacığım. Seni toprağa vermeyi, ışığa uğurlamayı kabul ediyorum. Tekrar görüş-, görüşene kadar senin ve benim iyiliğimiz için elveda babacığım.
Şimdi babanıza gönderin öpücüklerle, sevgiyle, gülücüklerle, kendi rızanızla ve onun da rızasıyla gönderin. Uzaklaşıp gittiğini hayal edin. Ateş de söndü. Küllerine bakın ateşin. Ve söylediklerimi tekrar edin. Sırtımda, omurgamda yıllarca taşıdığım o buz gibi ruh kalıntılarını, babamın yasını, yalnızlık, çaresizlik, ayrılık, özlem, yetimlik, kimsesizlik duygularını omurgamdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, boğazımdan, göğsümden, karnımdan, sırtımdan, belimden, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bedenimde tıkalı kalmış bütün negatif enerji kanallarını açıyorum. Toprağa akıp gitmesi için serbest bırakıyorum. Omurgama yapışıp kalan yetimlik, çaresizlik, yalnızlık, o buz gibi ruh kalıntılarını, babamın yasının ağır yükünü omurgamdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, boğazımdan, göğsümden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Serbest bırakıyorum. Bu akışa izin veriyorum. Serbest bırakıyorum. Bedenimde tıkalı kalmış bütün negatif enerji kanallarını açıyorum. Toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bir daha geri dönmemek üzere omurgamda taşıdığım o buz gibi ruh kalıntılarını, kimsesizlik, yetimlik, özlem, çaresizlik duygularını, adaletsizlik duygularını, öfkeyi omurgamdan, omuzlarımdan, kollarımdan, ellerimden, boğazımdan, göğsümden, karnımdan, kalçamdan, bacaklarımdan, ayaklarımdan toprağa akıp gitmesi için tamamen serbest bırakıyorum. Bu akışa izin veriyorum. <sighs> Bu yası sonlandırıyorum. Ruhumu ve bedenimi özgürleştiriyorum. Şimdi simsiyah bir sıvının omurganızdan toprağa akıp gittiğini hayal edin. Tamamen boşaldığını, zit gibi simsiyah bir sıvının tamamen boşaldığını hayal edin. <sighs> Hazır olduğunuzda gözünüzü açın. Şifa olsun.